Nedir bu meditasyon dedikleri? Bir moda tabirdir. Instagram'da, YouTube'da sürekli dönüyor değil mi? Kimisi meditasyon yapmak için illaki birisinin yönlendirmesi gerekiyor diyor. Kimisi illaki nefese odaklanmak gerekiyor diyor. Bir müzik olmalıdır veya dış seslere odaklanmalıdır diyenler de çok. Ben zihnimi nasıl rahatlatıyorum? Günde beş veya on dakika bir odaya çekiliyorum ve öylece oturuyorum. Ses yok, müzik yok, telefon yok, televizyon yok. Sadece birilerinin rahatsız etmeyeceği bir ortam olması gerekiyor. Düşünceler geliyor, gidiyor. Ee, düşünceleri bastırmak yok, yok saymak yok. Ee, onları düşünmemeye çalışmak yok. Aksi takdirde düşünceler suya bastırdığımız top gibi anında yüzeye çıkıyorlar ve daha fazla bizi rahatsız ediyorlar. Ee, düşünceleri bir otobüsün yolcuları gibi sayabiliriz. Onların inip çıkmasına, onların inip binmesine izin vermeliyiz. Aksi takdirde biraz önce söylediğim gibi o yolcular inmek bilmezler otobüsten. Ee, bu beş on dakikalık dinlenceler zihnimde bir rahatlama sağladı diyebilirim. Otomatik düşüncelerde e, bir arındırma yaptı diyebilirim. E, o yüzden size tavsiyem, özellikle kadınlar, günde beş on dakikada olsun kendine ait bir oda, kendine ait bir alan lütfen yaratın. Bir beş dakika, bir on dakika inanın rahatlatıyor. Hepinize sevgiler.